Hıdır, konuş onlarla. Burada kalamazlar. Askerler gelecek. Öldürürler onları. Dağa kaçıp saklansınlar.
Bizimle gelmek istiyorlar komutanım.
Oğlum turistik geziye çıkmadık lan. Yapmamız gereken planlı bir operasyonumuz var. Bizimle gelemezler.
Hadi. Git şimdi konuş. Vakit kaybetmeden çıksınlar mezradan.
حكات ميع الدبات. راح قولهم مشغولين. ما راح تقدر، مش ممكن. تيجي معانا بسرعة، روح الجبال. جنود الأسد قربوا يصلوا. بسرعة بسرعة، يلا بسرعة يا شباب، بسرعة، يلا.
Aga ya ben bu külüstürü buldum burada. Bence bununla gidek. Çünkü yürüyerek gideceğimizden daha hızlı gideriz bununla.
Araçta bizi görürler doktor.
Ya dostum ya. Kim görecek Allah sen? Hem bir an önce şu kampı havaya uçuralım, buradan çıkıp gidelim ya.
Hıdır'a bir soralım. Bildiği güvenli bir yol varsa oradan gideriz. Hıdır. Araçla kampa ulaşabileceğimiz güvenli bir yol var mı?
Var komutanım. Dağdan gideriz.
Celil. Hadi çıkalım.
Hadi beyler toplanın.
Hadi hadi gidiyoruz hadi. Hadi gelin.
Doktor gel aşağı, ben kullanırım.
Ya Gordon dostum.
Sungurlar kampı imha etmeye geliyorlar Rıza.
Manyak mı bunlar? Bitim ne yapar bize? TC yanlış yapmış. Bir orduyla gelmeliydi üstümüze.
Sungurları